Arkadaşlar merhabalar. Dağ başından, yaşam alanımdan herkese sevgi, selamlar. Bugün size farklı bir video çekmek istedim. Ee, şu anda burada gördüğünüz hayvanlar, e, bu miyavlamaları, bu ses çıkartmaları tamamen acıkmalarından. Ee, ben çoğunuz biliyorsunuz yaklaşık dokuz yıldır e, dağda, doğada yaşıyorum. Ee, bulunduğum çevrede, etrafta e, ev yok, herhangi bir şey yok. Lucy! Ee, otur, otur, otur. Aferin, aferin. Kış ayları geldiği zaman e, maalesef çevrede bulunan bütün e, hayvanlar, kediler e, buraya toplanıyorlar. E, burada köylerde mevsimci köylüler var. Yani ilkbaharda gelip sonbaharda şehre taşınan köylüler var. O yüzden e, bu mevsimde şu anda e, yılbaşına bir gün var. otuz e, Aralık'tayız. E, şu anda e, çevremizde bulunan köylerde, mezralarda maalesef kimse yok ve orada olunan bütün hayvanlar, kediler, köpekler e, aç bir şekilde. Geçen yıl e, kar yağdığı zaman, bu yıl da öyle olacak tabii ki. Kar yağdığı zaman e, sırt çantamı yiyecekler doldurup e, civar köylere, mezralara gidip kapıların önlerine yiyecek, ekmek, mama bırakıyordum. Bu yıl yine yapacağım kar yağdığı zaman. E, tabii bu hayvanlar, köylüler şehre e, göçünce, taşınınca e, kimse kalmadığı için bir tek ben buradayım dağda. Yani hayvanlar bakıyorlar nerede bir ışık, nerede bir e, baca tütüyorsa e, o çevreye toplanıyorlar. Şimdi e, bunların yemeklerini vereceğiz. Tabii günlük bir öğün verebiliyorum sadece. E, çünkü bayağı bir e, masraflı. Şimdi biraz sonra yemek verdiğim zaman göreceksiniz toplanacaklar. E, fakat e, bu kadar da değiller. E, daha da var çevrede gelenler. E, biraz sonra yemeklerini vereceğiz, göreceksiniz. E, mecburen bir öğün vermek zorunda kalıyorum. Çünkü e, yiyecek yetiştiremiyorum. Ben dağdayım. E, fazla bir şeyim yok. Yani burada imkanım yok. Yiyecek toplama, ekmek toplama gibi. Yine de e, merkeze inince sırf hayvanlar için gidiyorum. Ya yakın ilçeye gidiyorum. E, birkaç lokanta veya evlerden böyle yiyecek temin ediyorum. Onun haricinde de kırıntı alıyorum. Tavuk kırıntısı alıyorum. Kemik alıyorum kasaptan. E, ve e, bayat ekmek alıyorum. Ve onlarla e, bu hayvanların karın, karınlarını doyurmaya çalışıyorum. Hal böyle olunca, e, hayvanlar buraya toplanınca artık onlara yiyecek vermek e, zorunluluğunda hissediyorum kendimi. Çünkü e, rızklarının burada olduğunu düşünüyorum. E, hayvanlar geliyorlar. Bir şekilde onların karınlarını doyurmak lazım. Kış e, Av yapacak herhangi bir şeyler yok. Yiyecek bulmakta e, zorlanıyoruz ama işte dediğim gibi e, verebileceğim ekmek, bayat ekmek ve onun üstüne işte e, kemik kaynatıyorum, tavuk kırıntısı e, alıyorum, ekmek, bayat ekmek alıyorum. E, bu şekilde e, karınlarını doyurmaya çalışıyorum. İmkanı olan e, bayat ekmek toplayabilen e, bana yazabilir, mesaj yazabilir. Evet, isterseniz şimdi bu yavruların yemeklerini birlikte hazırlayalım. Gelin hadi, gel bakalım, gelin, gelin. Hadi çocuklar. Farklı bir videoda tekrar birlikte olabilmek umuduyla herkese sevgi saygılar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.